Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda küpe sorgulama nasıl yapılır? Onu sizlere yarım saatte değil de 2 dakikada anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Şimdi uygulamayı nasıl indireceğiz ona geçelim. Play Store'den arkadaşlar arama butonundan Türkvet. Uygulamanın adı Türkvet arkadaşlar. Türkvet'e dokunduğumuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu uygulamayı daha önce indirdiğim için aç seçeneği geldi. Sizde yükle seçeneği gelecek. Yükleye dokunduğunuzda 4-5 dakika içerisinde yüklenecek. Şimdi uygulamayı nasıl kullanacağımızı size anlatayım. Uygulamayı açtıktan sonra önümüze 5 seçenek geliyor arkadaşlar. Bu seçeneklerden hayvan arama butonuna dokunuyoruz. Hayvan arama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümüze iki seçenek geldi. Hayvan, büyük baş mı, küçük baş mı? Eğer hayvanınız küçük başsa küçük baş seçeneğine, büyük başsa büyük baş seçeneğine. Biz büyük baştan bir örnek verelim. Hayvanın küpe numarasını giriyoruz. TR'ye girmeye gerek yok. Çünkü TR uygulama zaten giriyor. Bulunduğunuz ilin plakası. Ben Bingöl'de yaşadığım için 12 giriyorum. Sonra hayvanın küpe nosunu gireceğiz. Ekranda daha önce gördüğünüz gibi hayvanın küpe numarası vardı. Ben onu gireyim. 785 826 Sorgula. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önümüze bir sürü bilgi geldi. Hayvanın türü, hayvanın ırkı, hayvanın cinsiyeti, doğum tarihi, hayvanın sahibi. Arkadaşlar ama hayvanın sahibi ismin ve soy ismin baş harfleri tek geliyor. Bulunduğu işletmeye geldiği tarih, bulunduğu işletmede kaldığı süre. Arkadaşlar doğum tarihine baktığımızda eğer bulunduğu işletmeye geldiği tarihle aynıysa demek ki bu hayvan o eve aitmiş, o evde doğmuş. Eğer bulunduğu işletmeye geldiği tarih doğum tarihinden farklı olsaydı başka bir adamdan satın alınmıştır. Bulunduğu il, bulunduğu ilçe, hatta bulunduğu mahalle veya köy bile yazıyor arkadaşlar. Aşıların da tarihi ve ne tür aşı olduğu yazılıyor. Evet arkadaşlar, uygulamamızı anlattık. Eğer anlamadığınız bir yer varsa yorumdan yazın, size yardımcı olabilirim. Arkadaşlar bu gibi videolarımı görmek için abone olursanız daha kolay ulaşırsınız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.